Evet arkadaşlar, şimdi size e, T göz aşısının nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar, T göz aşısı bilindiği üzere çok rahat, çok basit. E, dünyada en fazla yapılan bir aşı. Biraz dikkat edildiğinde de başarısı yüzde doksan ve yüzde yüz olabilen bir aşı. Bu anacımız, anacımızdan düzgün bir yer seçiyoruz. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Böyle enlemesine bir kesik atıyoruz. Sonra onun dikine bir kesik daha atıyoruz. Bu kesiklerin boyu bir bir buçuk santim civarında olacak. Böyle alttaki odun dokusuna zarar vermeden kabuğu her iki tarafa kaldırıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar takacağımız gözü kalemde çıkarıyoruz. Bunun adı kalemdir arkadaşlar. Ee, gözü kalemden alabilmek için gözün bulunduğu sap noktasının bir bir buçuk santim hemen gerisine doğru gidiyoruz. Öne doğru geliyoruz ve bir bir buçuk santim önünden çıkarıp elimize alıyoruz. Ve şu çıkarttığımız göz. Gözün içindeki odun dokusunu göze zarar vermeden alıyoruz ve düğme bölgesi yerinde kalmak zorundadır. Şu şekilde olmak zorundadır arkadaşlar. Şimdi göze zarar vermeden tekrardan yerine takıyoruz. Evet arkadaşlar, aşımız tamamlandı. Şimdi bağlayacağız. Bağlamak için aşı bağı kullanıyoruz. Parafinli. Daha rahat, daha hızlı bir bağlama şey, bağlama imkanı sunuyor bize. Bağlama işlemini yukarıdan aşağı doğru yapıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, e, taktığımız gözün üzerindeki tomurcuğun aşı bağını veya aşı ipinin altında kalmaması, kalıp da ezilmemesine dikkat edeceğiz. Diğer bir dikkat edilmesi gereken nokta ise hemen yaprak sapının hemen arkasındaki boşluk bölümünün e, anaçtaki odun dokuyla birleşmesi için biraz sıkıca bağlıyoruz. Aşının e, dikkat edilmesi gereken hepsi bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin.